Sevgili takipçilerimiz, ışık bir enerjidir. Renk de ışıkla beraber oluştuğu için enerjidir. Her rengin kendine göre insanlar üzerinde fizyolojik, psikolojik ve ruhsal etkileri olmaktadır. Aynı zamanda her insanın bir kişilik içgüdü rengi bulunmaktadır. Bilinmediği için toplumumuz televizyon sunucuları dahil olmak üzere genel olarak kıyafetlerde yanlış renkleri ve lekeleri bir araya getirerek kullanmaktadırlar. Yazın serin kalmak için giysilerinizde mavi, lacivert, mor, yeşil, turkuaz renkleri ve güneş ışınlarının etkisinde kalmamak için saflığı, temizliği, berraklığı temsil eden, aynı zamanda reflektör vazifesi görerek ışığı geri yansıtan beyazı, kışın ise sıcak tutması, canlılık ve enerji vermesi için kırmızı, nar çiçeği, bordo, turuncu, sarı ve bej tonlarını kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Giysilerinizde renk uyumunu doğru yapılandırabilmek için kırmızı ve nar çiçeği renk tonlarını turkuaz ve yeşil renk tonları ile, turuncu renk tonlarını mavi ve çivit mavi renk tonları ile, sarı ve bej renk tonlarını mor renk tonları ile kombinasyon yaparak beyazı ise özellikle yazın her renk tonları ile birlikte kullanabilirsiniz. Televizyon sunucuları ise kendilerini daha ön plana çıkarmak ve renk uyumunu oluşturabilmeleri için arka plan fonu kırmızı ise turkuaz ve yeşil renk tonlarında, turuncu ise mavi ve çivit mavi renk tonlarında, sarı ise mor ve lacivert renk tonlarında, yeşil ise kırmızı nar çiçeği renk tonlarında, mavi ise turuncu renk tonlarında, mor ise sarı renk tonlarında zıt renklerde giysiler giymelidir. İzleyiciyi kanalda tutabilmek için sunucunun arka planı durdurucu renk olan mavi ağırlıklı olması gerekir. Siyah ve gri renk olmadığı, ışıksızlığı, karanlığı, karamsarlığı, depresyonu, tehlikeyi, tedirginliği, kini, nefreti, kaosu belirlediği, ölümü, matemi temsil ettiği ve özellikle yazın güneş ışınlarını üzerine çekerek vücut ısısını arttırıp enerjiyi çabuk bitirdiğinden renklerin enerjilerinden faydalanarak daha enerjik, renkli, pozitif bir yaşam sürdürebilmek için bu lekeleri giysilerinizde kullanmanızı tavsiye etmiyoruz. Kiloyu göstermediği gerekçesiyle genellikle kadınlar tarafından tercih edilen siyah yerine kırmızı ve mavi renklerin birleşiminden oluşan çivit mavi ve lacivert renkleri kullanmanızı öneriyoruz.
Siyah ve gri lekeleri sadece rengin ışığını ve renk değerini vermesi için çizgi, kontür ve nokta şeklinde giysilerinizde kullanabilirsiniz. Siyah kullanan kişiler psikolojik olarak kendilerini saklamak eğilimi gösterirler ve renklerin enerjilerinden faydalanamadıkları için depresif ruh hali içerisine girebilirler. Spor kulüpleri de formalarda ve eşofmanlarda doğru noktalarda doğru renkleri, lekeleri kullanamadığı için oyuncuların enerjisini ve motivasyonunu düşüner, düşürerek takımlardan gereken verimliliği alamıyorlar. Milli takımlarımızda bile forma renkleri karartılarak aynı hatalar yapılmaktadır. Mutlu birliktelikler için renklerimiz ve yıldızlarımızın uyumlu olması çok önem arz etmektedir. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz. Işığınızın ve renklerinizin bol olması dileğiyle hoşça kalın.